Çınarcık Belediye Başkanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı Ocak ayı olağan meclis toplantısı için yoklamamızı aldık. Yoklamamızda tüm meclis üyelerimizin hazır olmuş olduğu görüldüğünden toplantıyı açabilirsiniz başkanım. Buyurun.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm şehitlerimiz için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Bir önceki toplantı karar özetlerinin görüşülmesi. Meclis üyelerimizin önünde Aralık iki bin yirmi iki karar özetlerimiz.
Hepinizin önünde bulunan iki bin yirmi iki yılı Aralık ayı meclis karar özetlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bilgi Ve öneriler.
Var mı gündem önerisi olan? Evet, benim bir e, önerimiz var. Evet. İşletme ve İştirakler Müdürlüğümüzden gelen ulaşım hizmetleri ücretlerinin güncellenmesi ve Fen İşleri Müdürlüğümüzden gelen yetki verilmesi konulu iki adet talebin gündemimize eklenerek meclisimizde görüşülmesini teklif ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Birinci maddesi, meclis toplantı günleri, saatleri ve tatil ayının belirlenmesi konusunun görüşülmesi. Yazı İşleri Müdürlüğü'nün yirmi altı on iki iki bin yirmi iki tarihli sekiz bin iki yüz elli dört sayılı yazılarında beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirminci maddesi gereği yeni yıla girildiğinden iki bin yirmi üç yılı meclis toplantılarının günü, saati ve tatil ayının belirlenmesi hususunda gerekli meclis kararının alınmasını arz ederler.
Her ayın ilk haftası Salı günü saat on dörtte belediye meclis toplantı salonumuzda yapılması ve belediye meclisimizin Ağustos ayında toplanmayarak bu ayın tatil olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin ikinci maddesi, meclis ve komisyon huzur haklarının belirlenmesi konusunun görüşülmesi. Yazı İşleri Müdürlüğü'nün yirmi altı on iki iki bin yirmi iki tarihli sekiz bin iki yüz elli bir sayılı yazılarında beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz ikinci maddesi gereği yeni yıla girildiğinden Meclis Başkanı, meclis üyeleriyle komisyon üyelerine iki bin yirmi üç yılında ödenecek huzur haklarının belirlenmesi konusunun belediye meclisinde görüşülmesini arz ederler.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesi uyarınca belediye başkanına ödenen aylık brüt ödeneğin günlük tutarının bir bölü üç oranında ödenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Üçüncü gündem maddesi, denetim komisyonu üye sayısının belirlenmesi ve gizli oyla seçimin yapılması konusunun görüşülmesi.
Evet, denetim komisyonumuz üç üyeden oluşmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Seçimimizi yapabiliriz.
Bravo.
Yok.
Güzel
Mesela bunu cüzdan yaparsın, beş dakika. Tamam mı?
Yazıyor musun? Ali Kırıcı,
Abi ikinci hayırlı işler.
Coşkun Parlak, Mehmet Emin Oruçlu. Tamam mı? Nizamettin Balkaya, Ali Kırıcı, Gürsoy Aşıkoğlu. Coşkun Parlak, Ali Kırıcı, Mehmet Emin Oruçlu. Coşkun Parlak, Ali Kırıcı. O kadar. Nizamettin Balkaya, Ali Kırıcı, Coşkun Parlak. Nizamettin Balkaya, Ali Kırıcı, Coşkun Parlak. Coşkun Parlak, Ali Kırıcı, Mehmet Emin Oruçlu. Coşkun Parlak, Ali Kırıcı, Mehmet Emin Oruçlu. Ali Kırıcı, Coşkun Parlak. Coşkun Parlak, Ali Kırıcı. Nizamettin Parlak, şey, Nizamettin Balkaya, Coşkun Parlak, Ali Kırıcı. Nizamettin Balkaya, Ali Kırıcı, Coşkun Parlak.
Denetim Komisyonu için yapılan gizli oylama sonucunda meclis üyelerimizden Ali Kırıcı on iki oy, Coşkun Parlak on bir oy, Nizamettin Balkaya beş oy, Mehmet Emin Oruçlu dört oy, Gürsoy Aşıkoğlu bir oy almış olup bu durumda on iki oyla Ali Kırıcı, Coşkun Parlak on bir oyla ve Nizamettin Balkaya beş oyla denetim komisyonunu oluşturmaktadır.
Hayırlısı olsun inşallah.
Dördüncü gündem maddemiz Belediye Başkan Yardımcısı ödeneği konusunun görüşülmesi. İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi yedi on iki iki bin yirmi iki tarihli sekiz bin iki yüz doksan dört sayılı yazılarında beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesinin yedinci bendi uyarınca Belediye Meclisimiz üyeleri arasından görevlendirilen Başkan Yardımcısına ödenecek iki bin yirmi üç yılı aylık ödeneğinin belirlenmesi konusunun belediye meclisinde görüşülmesini arz ederler.
Başkan yardımcısı ödeneğinin belediye başkanına ödenen ödeneğin iki bölü üçü oranında ödenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Beşinci gündem maddesi iki bin yirmi üç mali yılında tam zamanlı sözleşmeli personel çalıştırılması konusunun görüşülmesi. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi yedi on iki iki bin yirmi iki tarihli sekiz bin üç yüz otuz iki sayılı yazılarına on üç sıfır yedi iki bin beş tarih ve yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş dört sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesi ve İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'nün otuz bir on iki bin beş tarih ve on bir bin dört yüz doksan üç sayılı yazıları ile on altı sıfır bir iki bin yedi tarih ve iki bin yedi Taksim on sayılı genelgeleri uyarınca da belediyelerde sözleşmeli personel istihdamının çerçevesi ve belediyelerde tam zamanlı sözleşmeli personelle bulabilecek alanlar belirlenmiş olup, belediyemizde ünvanı belirtilen ve kadro durumu uygun olan pozisyonlarda sözleşmeli personel çalıştırılmasına ihtiyaç, ihtiyaç duyulduğundan makamınızca da uygun görüldüğü takdirde ilgili genelgeler uyarınca iki bin yirmi üç yılında norm kadro ve sözleşmeli personel mevzuatı çerçevesinde belirlenen sayıda ve takvim yılını geçmeyecek şekilde tam zamanlı sözleşmeli personel istihdamına gerek duyulan on adet mühendis, iki adet mimar, bir adet tekniker, bir adet veteriner hekim, bir adet şehir plancısı, iki adet programcı, bir adet avukat, bir adet hemşire ve bir adet toplamda yirmi adet sözleşmeli personelin bir bir iki bin yirmi üç tarihinden itibaren çalıştırılmasına ve sözleşmeli personellere ödenecek ücretlerin belirlenmesinin konusunun belediye meclisinde görüşülmesine arz ederler.
Bununla ilgili bir sorusu olan var mı?
Yok, mevcut eleman sayı aynen devam ediyor değil mi?
Maaşlar al.
Yani geçen seneki sözleşmeyle bu sene aynı galiba.
Aynı aynı.
Aynen.
Onlarda bir artış yok.
Sadece sağlık personeli yok anladığım kadarıyla.
Sağlık personel hemşireler
Vardı zaten de daha
Sağlık personeli
Yani hayır
daha
başlatmadılar.
vardı da yani şu anda
başlatmadılar.
Normalde vardı.
çalışmayanlar anlamında.
Aynen.
Onlar çalışmıyor.
Ee, onu da inşallah başlatacağız şimdi. Başka bir sorusu olan yok herhalde. Evet. Talep edilen kadrolarda sözleşmeli personellerin otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar çalıştırılması ve Maliye Bakanlığı Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü'nce açıklanacak ücret limitlerini aşmayacak şekilde ekli listeye göre ödenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Altıncı gündem maddesi, Yalova İl Özel İdaresi mülkiyetinde olan Koru Beldesi Atakent Mahallesi C Blok ikinci katta bulunan yirmi, yirmi iki, yirmi dört numaralı iş yerlerinin satın alınması konusunun görüşülmesi.
İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'nün yirmi altı on iki iki bin yirmi iki tarihli sekiz bin iki yüz altmış sayılı yazılarında Yalova İl Özel İdaresi'nin mülkiyetinde olan Çınarcık İlçesi Koru Beldesi Atakent Mahallesi C Blok ikinci katta bulunan yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi yedi numaralı iş yerlerinin iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun kırk beşinci maddesine göre açık teklif usulü ile sekiz on iki iki bin yirmi iki tarihinde altmış yedi bin beş yüz T L muammen bedel karşılığında satılmasına karar verilmiş olup belediyelerin talebi üzerine İl Genel Meclisi'nin beş on iki iki bin yirmi iki tarih yüz seksen yedi nolu kararı gereğince ihale iptal edilmiştir. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün beş on iki iki bin yirmi iki tarihli yedi bin yedi yüz kırk sayılı yazılarında <clears throat> İl Özel İdare mülkiyetinde olan Çınarcık İlçesi Koru Beldesi Atakent Mahallesi Çalıca Konutlarında C blok ikinci kat yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi yedi numaralı iş yerlerinin iki bin dokuz yüz kırk iki sayılı Kamulaştırma Kanunu'nun otuzuncu maddesine istinaden tespit edilen muammen bedel altmış yedi bin beş yüz T L'den belediyemize satılması talep edilmiştir. Yalova İl Özel İdaresi Genel Meclisi'nin beş on iki iki bin yirmi iki tarih yüz seksen yedi nolu kararı ve İl Encümeni'nin sekiz on iki iki bin yirmi iki tarihli beş yüz yetmiş bir nolu kararı gereği talep edilen yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi yedi numaralı iş yerlerinden yirmi, yirmi iki ve yirmi dört numaralı iş yerlerinin her birinin altmış yedi bin beş yüz T L karşılığında Çınarcık Belediyesi'ne satılmasına karar verilmiş olduğundan Yalova İl ve Özel İdaresi Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün on dokuz on iki iki bin yirmi iki tarih ve on, on beş bin yirmi bir sayılı yazılarında C blok yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi dört numaralı iş yerlerinin belediyemiz adına tescil işlemlerinin yapılabilmesi için toplamda satış bedeli olan iki yüz iki bin beş yüz T L'nin Yalova İl Özel İdaresi hesaplarına yatırılması talep edildiğinden beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun Belediye Yetkileri ve İmtiyazları başlıklı on beş, on beşinci maddesinin H bendi ve Belediye Meclisi Görev Yetkileri başlıklı on sekizinci maddesinin E bendine istinaden Çınarcık İlçesi Koru Beldesi Atakent Mahallesi Çalıca Konutları C blok ikinci kat yirmi, yirmi iki ve yirmi dört numaralı iş yerlerinin toplamda iki yüz iki bin beş yüz T L karşılığında satın alınması konusunun belediye meclisinde görüşülmesini arz ederler.
Şimdi tabii orada dükkan beş tane saydınız. Hangi üç tanesi?
beş tanesini İl Özel İdaresi, e, meclis kararıyla beş dükkanın üçünü Çınarcık Belediyesi'ne, ikisini Koru Belediyesi'ne veriyorlar.
Ha, üçünü veriyor. İkisi koru, ikisi koru.
Evet.
Sen şey, şeye gitmiştin, okula gitmiştin bir ara yazsana onlara.
Evet, iş yerlerinin mimari, fiziki ve imar durumunun incelenmesi, iş yerlerine ödenecek bedelin değerlendirilmesi için konunun İmar Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum.
Beklemesin çocuk.
Kabul edenler, Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım bunu aldığımız zaman bir yere tahsis ediyor muyuz?
Tabii yine onlara tahsis edeceğiz.
Ben o, da, o binada jandarmaya tahsis ettiğimiz yer
Taziye evi.
O ayrı.
var. Aynı, aynı binada mı?
Bu ta- taziye evi için
Aynı bina.
Aynı bina.
diyorum ben.
Aynı
Aynı bina. Bunların içinde şu an alacaklarımız içinde e, jandarmaya tahsis ettiğimiz yok ama bizim orada mevcut dükkanlarımızdan tahsis ettik. Yani işte o yeni binaları yapılana kadar orada duracaklar. Burası da olunca zaten taziye evine tahsis edeceğiz yine yani. Evet.
Yedinci ek gündem maddesi iki bin yirmi üç yılı gelir ücret tarifesinde otobüs ücretlerinin revize edilmesi konusunun görüşülmesi. İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'nün otuz on iki iki bin yirmi iki tarihli sekiz bin dört yüz yetmiş beş sayılı yazılarında belediye otobüslerinin bakım, onarım, yakıt giderlerindeki yüksek maliyetlerin mevcut durumdaki otobüs bilet fiyatları ile maliyetleri dahi karşılamadığı yapılan maliyet hesabında tespit edildiğinden iki bin yirmi üç yılı gelir ücret tarifesindeki madde beş gelir şevki ücret tarifesinin A bendinin on, on bir, on iki nolu bentleri ve madde sekiz ulaşım hizmetleri ücret tarifesinin belediye meclisinde görüşülerek revize edilmesini arz ederler.
Talebin Tarife Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sekizinci ek gündem maddesi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü ile İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ile işbirliği protokolü yapma yetkisi talebini kon-, talepli konunun görüşülmesi. Fen İşleri Müdürlüğü'nün otuz on iki iki bin yirmi iki tarihli sekiz bin dört yüz doksan bir sayılı yazılarında iki bin on sekiz yılında ilçemizde meydana gelen heyelanlar nedeniyle bölgenin incelenmesi, durdurmaya yönelik proje çalışmalarının yürütülmesi ve projenin uygulanması iş ve işlemleri için üniversite ve bağlı kurumları ile diğer kamu kurum kuruluşlarıyla protokol yapmak üzere Belediye Başkanı Numan Soyer'e on yedi sıfır beş iki bin yirmi bir tarihli otuz yedi sayılı meclis kararı ile tam yetki verilmiş olup, Poyraz Caddesi'nde meydana gelen heyelanın ıslahı için hazırlatılan ve Kocaeli, Kocaeli Üniversitesi tarafından onaylanan Yalova ili Çınarcık İlçesi Harmanlar Mahallesi Poyraz Caddesi Heyelan Bölgesi Şev Duraylılığı Analiz ve Uygulama Projesi Hesap Raporu ve İyileştirme Projesi Teknik Değerlendirme Raporu doğrultusunda yapılacak iş ve işlemlere ilişkin Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı ile yapılması hasıl olan işbirliği protokolü için Belediye Başkanı Numan Soyer'e tam yetki verilmesi konusunun belediye meclisinde görüşülmesini arz ederler.
Bu konuda bir soru soracak olan var mı? Bu heyelan bölgesinde yapılacak.
Karayolları mı üstlenecek bundan sonraki
Karayolları
Karayolları, Karayolları ve AFAD.
işleri? İkisi beraber çalışma yapacak.
İkisi birlikte çalışacak ama tabii neticede biz bu üçlünün protokol yapması gerekiyor. Onunla ilgili bu. Evet, talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, Ocak ayı meclisimizin birinci top bilişimini gerçekleştirdik. Toplantıyı kapatıyorum.
Belediye Başkanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı Ocak ayı olağan meclis toplantısı ikinci birleşimi için yoklamamızı aldık. Yoklamamızda tüm meclis üyelerimizin toplantıda hazır olduğu görüldüğünden toplantıyı açabilirsiniz başkanım.
Evet.
Buyurun.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm şehitlerimiz adına saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Birinci gündem maddemiz, Yalova İl Özel İdaresi mülkiyetinde olan Koru Beldesi Atakan, Atakent Mahallesi C blok ikinci katta bulunan yirmi, yirmi iki, yirmi dört numaralı iş yerlerinin satın alınması konusunda İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi.
Evet, Levent Bey buyurun.
Ee, İl, <clears throat> İl Özel İdare mülkiyetinde olan Çınarcık İlçesi Koru Beldesi Atakent Mahallesi Çalıcı Kalıcı Konutları C blok ikinci kat yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi numaralı iş yerlerinden yirmi, yirmi iki, yirmi dört numaralı iş yerlerinin iki bin dokuz yüz kırk iki sayılı Kamulaştırma Kanunu'nun otuzuncu maddesine istinaden tespit edilen altmış yedi bin beş yüz bin T L muammen bedel ile belediyemiz adına satılması konusu İmar Komisyonumuzca görüşülmüş olup Çınarcık Koru Beldesi Atakent Mahallesi üç bin otuz dokuz ada bir nolu parselde bulunan iş yerlerinden C blok ikinci kat yirmi, yirmi iki, yirmi dört numaralı iş yerlerinin mimari, fiziki ve imar durumu incelenerek belirlenen rayiç bedeller üzerinden alınması oy birliğiyle uygun görülmüştür. Arz ederim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, komisyon raporunda oy birliği ile kabul edilen Yalova İl Özel İdaresi mülkiyetinde olan Koru Beldesi Atakent Mahallesi C blok ikinci katta bulunan yirmi, yirmi iki, yirmi dört numaralı iş yerlerinin satın alınması ve iş ve işlemleri için başkanlığıma yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İkinci gündem maddesi, iki bin yirmi üç yılı gelir ücret tarifesine otobüs ücretlerinin revize edilmesi konusunun görüşülmesi.
Evet, Volkan.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerimiz, beş Ocak Perşembe günü toplanan e, Tarife Komisyonu'nda şu an arz edeceğim konular oy birliğiyle alındı. Akıllı kart ücreti ve akıllı kart ücretlerine elli lira oldu. Tek kullanımlık binişli kart ücreti otuz T L idi, otuz dört T L oldu. Ortalama bir yüzde on beş civarı. Bu kiralama ücretlerinde herhangi bir artışa gidilmedi. Ee, akıllı kart da on üç liradan on beş T L oldu ve, e, şehir içi indi bindiler. E, öğrenci ve öğretmenler ücreti altmış beş yaş üstü, e, Çınarcık Yalova arası da on liraya sabitlendi. Belediye trene ve tren kiralamaya herhangi bir ücret değişikliği olmadı. Varsa sorusu olan başkanım.
Var mı sorusu olan? Yok herhalde. Evet. Evet, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, Ocak ayı meclis toplantımızın ikinci birleşimini de gerçekleştirdik. Toplantıyı kapatıyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah.